Urfanatik T V olarak Şanlıurfalı vatandaşlara sıra dışı ve düşündürücü bir soru sorduk. Bir sabah uyandınız ve dünyada hiç kimse yok, ne yapardınız sorusunu sorduk. Röportaj boyunca vatandaşlar arasında farklı ve esprili yanıtlar dikkat çekti.
Şanlıurfa halkına birbirinden farklı merak uyandırıcı, sıra dışı ve düşündürücü sorular yöneltmeye devam ediyoruz. Urfanatik T V olarak bu hafta kentte yaşayan vatandaşlara bir sabah uyandınız ve dünyada hiç kimse yok, ne yapardınız sorusunu yönelttik. İşte vatandaşların verdikleri cevaplar. Mikrofonu uzattığımız Şanlıurfa halkının büyük bir çoğunluğu ilk yapacakları şeyin aile fertlerini bulmaya çalışmak olduğunu ifade etti. Vatandaşlar bu tarz bir yalnızlık karşısında en büyük korkularının sevdiklerini kaybetmek olduğunu dile getirdiler. Sevgi bireylerin bir kişi ya da nesneye karşı hissettiği güçlü bağ olarak tanımlanıyor. Bu duygu insanları bir arada tutan, sosyal ilişkileri güçlendiren ve yaşamı anlamlı kılan önemli bir unsurdur. Şanlıurfa sokaklarında verilen bu samimi ve renkli yanıtlar hayali bir senaryodan yola çıkılsa da toplumun aileye, sevgiye ve sosyal yaşama verdiği önemi ortaya koyuyor.
Urfanatik nokta com olarak Şanlıurfa halkın nabzını tutmaya devam ediyoruz. Vatandaşlara bir sabah uyandınız ve tek başınıza kaldınız, neler yapardınız sorusunu sorduk. Bakalım Şanlıurfa halkı ne cevap verdi? Bir sabah uyandınız ve hiç kimse yok, ne yapardınız?
Ne yapabiliriz ki? Yani dünyada hiç kimse yok. Giderdim hani böyle insanların böyle yani insanları arardım çünkü dünyada kimse yok. Sonra ilk yardım hani ilk yardım merkezlerine girerdim. İhtiyacım olan şeyleri alırdım. Genel ihtiyaçlarımı karşılardım.
Kimse insansız olur mu ya? Yani ne kadar insan toplumun içinde olsa bile yaş uzatıyor.
Yani kendi kahvaltımı kendim hazırlardım. Ondan sonra işe giderken kendim iş kıyafetini giyerdim. Öyle işe giderdim, o kadar.
Valla ne yapardım? Telefona dalardım, TikTok'a bakardım. Kim var kim yok. Güzel videolar çekince izlersen de insanın hoşuna gider. İnsanın her sıkıntısı gider yani.
Uyurdum, evet.
Valla bilmiyorum.
Sen olmazsan dünya durur. Ben olmazsam sen de olmam.
Ben duramam.
Evet, aynı şekilde.
Sen ne yaparsın?
Kahrımdan ölürüm artık.
Önce bir bakardım eşim nerede. Ondan sonra eşim görmesem çok üzülürüm. Dünyam yıkılırdı. Eşim değerli bir insandır. Allah başımdan eksik etmesin.
Allah başımdan eksik etmesin. Ya Rabbim, ilk önce eşim, sonra ailem. Yani ailem derken baba, anne, kardeş, torun. Allah ama ilk önce eşim. Sonra hepsi arka arkaya gelir.
Cenab-ı Allah'a öncelikle şükrederdim. Şükür namazını kılardım.
Mutlaka insanları arayacağız. Yani tabii ki merak ederiz. Onları ararız.
Vallahi yemeğimi yerim. Otururum televizyonu seyrederim.
Ben ne yapayım? Kafayı yerdim. Çünkü ben depremi gördüm. Dedim kıyamet kopuyordu çünkü dedim. Hatay'dan geldim ben de. Dedim herhalde kıyamet kopuyor dedim. Hiçbir şey yapamazdım. Şaşırır kalırdım.
Sanmıyorum. Mutlaka evde birileri olur. Ben de. Çünkü kalabalık aileyiz.
Kafayı yerdim. Vallahi kafayı yerdim. Kimse yok, ne yapacağım tek başıma?
Herhalde arayışa geçerdim. Sevdiklerimi, ailemi, başka dostlarımı, arkadaşlarımı.
Önce ciğer yerdim Urfa'da. Urfa'ya gel ciğerimi ye.
Sen ne yapardın?
E, azan okuduktan sonra namazımızı kılarız. Ondan sonra iş varsa e, işe gideriz. İş yoksa da kahvaltımızı yaparız. Ondan sonra gezmeye çıkarız.
Hayatıma devam ederdim. Tabii ki arardım.
Çok şükür diyeceğiz, hepsinden kurtulduk. <laughs> Ne diyeceğiz? İnşallah öyle bir şey olmaz ya. Yani yalnız yaşamak sadece Allah'a mahsus. İnsanoğlu tek başına yaşayamaz. Zaten kafayı yer ölür muhtemelen yani.
Kendime derdim. <laughs> Ne yapardım? Rahat yerlere gidip gezerdim, ne bileyim.
Vallahi halay çekerim, keyif ederim ama bu sessizlikten. Vallahi hayat bize güzel olur. O derece güzel yani.
Yatmaya devam ederdim. Birilerini beklerdim. Gelirse sohbet, muhabbet, kahvaltı. Ondan sonra yine yat aşağı.
Vallahi kafamı dinlerdim. <laughs> Hiç kimsenin olmaması çok iyi bir şey.
Aho subhanallah. Bir sabah uyandım ve kimse yok. Ula beni direkt öldürdü, kabre koydu. E, kimse yoksa demek ki kabirdeyim. Günahlarımla can çekişeyim o zaman.
Ne yaparsın? Çıkarsın balkonda e, uzanırsın, seyredersin. E, başka ne yapabilirsin?
Olsaydım çocuk yoksa ben de dinlenirdim.